Merhaba sevgili dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Heyecanlıyım. Neden? Çünkü öyle bir markanın öyle bir modeliyle karşılaştım ki hemen kamera karşısına geçtik. Şimdi bu telefonun markası Royole. Ama bu Royole markasını biz ne zaman duymuştuk? Şöyle hafızalarımızı bir kontrol edelim. Biz C E S'e yani Las Vegas'a tüketici elektroniği fuarına gitmiştik. Dediler ki orada dünyanın ilk bükülebilen ekranını yapan bir firma var. Adı da Royole. Allah'ım arıyorum arıyorum nerede? Küçücük bir yerde adamlar bükülebilen ekranları göstermişlerdi ve ben Türkiye'de ilk kez bu deneyimi sizlerle paylaşmıştım. Şimdi o videodan çok kısa bir sahneyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Las Vegas'tayız ve gerçekten çok heyecanlıyım. Elimde görmüş olduğunuz cihaz Royole isimli bir şirketin enteresan bir cihazı. Çünkü bu görmüş olduğunuz tablete bakın ne yapıyorum. Kırılmasını bekliyorsunuz ama kırılmayacak. Dünyanın ilk bükülebilen ve ticari olarak satışa çıkmış olan telefonu ya da tableti gerçekten çok enteresan bir teknoloji. Dönüşümün bir başlangıcı. Görmüş olduğunuz gibi bu sahnede bu markayla ilk defa karşılaştım ve dünyada o günden itibaren birçok şey değişti. Adamların yapmış olduğu teknoloji birçok markaya ilham kaynağı oldu. Huawei, Samsung, Xiaomi gibi telefonlar bükülebilen ekranlar kullanmaya başladı. İşte hoparlörlerde etrafında bükülebilen ekran gördük. Otomobillerde gördük. Artık daha da fazla görmeye devam edeceğiz. Şimdi bu videoda neden heyecanlıyım? Çünkü bu devrimi yaşatan, yapan marka Royole yeni bir telefon duyurdu. Bu telefon üçüncü nesil bükülebilen ekrana sahip. Şimdi bu ekranın hangi teknolojilere sahip olduğunu sizlere anlatacağım. Bu telefonu da, yani FlexPai iki adlı bu telefonu da sizlere anlatacağım. Şimdi ben bu telefonu nereden edindim onu da söyleyeyim. Tekno Mehmet üzerinden getirdik. Kendisine teşekkür ediyorum. Ona ulaşmak isterseniz de videonun açıklama kısmında link bıraktım. O linkten kendilerine ulaşabilirsiniz. Fiyatı konusunda bilgi alabilirsiniz. Belli bir süre bizim misafirimiz olacak bu telefon ve gerçekten öne çıkan özellikler var. Bu özellikler önce Royole markasında çıkıyor. Daha sonra da diğer markalar kendilerinde bu yenilikleri uyguluyorlar sevgili dostlar. Şimdi dilerseniz anlatmaya başlayayım. Firma buradaki ekran için çok enteresan bir benzetme yapmış. Ağustos böceği kanatları benzetmesi yapmış. Şimdi bu ne anlama geliyor arkadaşlar?
Oradaki akışkanlık artık nasıl bir ilham kaynağıysa tam olarak web sitesinde de bunlar yazıyor. Onlardan ilham almışlar. Şimdi burada en önemli şey tabii ki ekranın teknik özellikleri. yedi nokta sekiz inçlik bir ekran var. Buradaki ekranın çözünürlüğü, yani açtığımızda bin dokuz yüz yirmi çarpı bin dört yüz kırk piksellik bir ekran bizi karşılıyor. Bu arada kapattığınız zaman da iki tane ekranınız var. Bir ana ekran, bir de ikinci ekran. Ana ekranın büyüklüğü beş nokta beş inç iken diğer ekran, yani ikinci ekran beş nokta dört inçlik bir büyüklüğe sahip. Şimdi üçüncü nesil bir bükülebilen ekran dedik. Bunu diğer telefonlarda da göreceğiz. Peki ne anlama geliyor? Yani birinci nesil zaten C E S'te yıllar önce görmüştük. İkinci nesil çıktı. Şimdi üçüncü nesil bir bükülebilen ekran var. Fark konusunda dikkat etmemiz gereken bazı teknolojik hususlar var. Mesela bunlardan bir tanesi tepkime süresi. İkinci nesle göre tepkime süresi bir nokta iki kat daha geliştirilmiş durumda ve şu anda ulaşılabilen değer sıfır nokta dört milisaniye. Bu gerçekten oldukça başarılı. Dikkat etmemiz gereken bir diğer kriter de tabii ki kontrast. Yine ikinci nesille kıyasladığımızda yaklaşık beş kat gibi kontrastta bir iyileştirme elde edildiğini görüyoruz. Bu arada ben bir şey söyleyeyim mi size? Yani ben size konuşurken <laughs> yani şunu yapıyorum ve Aykut şu anda beni çekiyor. Aykut gözüyle işaret ediyor ne yapıyorsun diye. Yani elinizde bir tesbih olur yani, böyle bir aksesuar vesaire, böyle bir stres atmak için. Yani ben size konuşurken şunu yaptığımı fark ettim. Şimdi gelelim bu menteşe olayına. Menteşe olayında farklı bir yöntem izliyor adamlar. Birincisi burada tasarım çok önemli. Yani menteşenin tasarımı önemli. Çünkü buradaki ekran bükülüyor, açılıyor, bükülüyor, açılıyor. Zarar görür mü? Şimdi resmi verilere göre markanın paylaştığı resmi veriler var. bir nokta sekiz milyondan fazla bunu yapmışlar zaten. O nedenle ben bunu tesbih gibi kullanıyorum arkadaşlar. Bununla beraber menteşe yapısında özel bir alaşım kullanıyorlar. Alüminyum ve titanyum alaşımını kullanıyorlar. Bir de sıvı metal kullanıyorlar. Bu sayede yeni nesil hem kesintisiz hem de katmansız bir menteşe yapısıyla beraber dayanıklı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Milyonlarca defa kapatılıp açılan, test edilmiş bir menteşeden bahsediyoruz sevgili dostlar. Gün içerisinde ne kadar kapatırsanız kapatın, açarsanız açın, bükülebilen ekrana hiçbir şey olmuyor. Ekran konusundaki deneyimlerimizi size anlattım. Şimdi ekranla beraber yazılım da bir yandan gözüm daldı çünkü o kadar güzel bir yazılım var ki ara birimi. WaterOS iki nokta sıfır, yani su, su ara birimi. Şimdi su gibi akıyor anlamına geliyor. Akışkanlık bu telefonda en öne çıkan özelliklerden bir tanesi. Ara birim gerçekten akıyor arkadaşlar. Tabii ki bunun arkasında işlemcinin de desteği var. İşlemci konusunu birazdan anlatacaktım ama şu anda adı geçtiği için hemen söyleyeyim. Snapdragon sekiz yüz altmış beş kullanmışlar.
Ben bunu şuna yoruyorum. Google nasıl Pixel telefonlarda Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz kullanmıyor? Şimdi bu adamlar zaten bükülebilen ekran teknolojisini oluşturan patent sahibi adamlar. Şimdi en gelişmiş telefonu satsalar bu sefer bunun müşterileri olan markalar diyecek ki usta sen ne yapıyorsun? Yani biz senden mal alıyoruz ama sen gidiyorsun kendini satıyorsun. Biz ne yiyeceğiz? Daş mı yiyek biz diye soracaklardır. O nedenle galiba performansı çok uç seviyede tutmuyorlar. Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz yerine Snapdragon sekiz yüz altmış beş kullanmışlar. Şimdi buradaki performansa tabii ki bu yazılım ara birimi eşlik ediyor ve ortaya gerçekten çok mantıklı seçenekler çıkmış. Mesela bu mantıklı seçeneklerden birkaç tanesini sizlerle paylaşayım. Şimdi ekranı kapattığımız zaman kameraların hemen altında bir alan var. Buradaki alan dokunmaya hassas. Şimdi ara biriminde geliştirmiş olduğu yeteneklerle birlikte mesela buraya iki kere dokunduğunuzda destekleyen uygulamalar hemen bölünüyor ve buradaki büyük ekran ikiye bölünüyor. Gerekirse de üçe bölünebiliyor. Bununla beraber kapattığınızda Samsung telefonlarda gördüğümüz Edge ekran, yani bu kenardaki ekranı da yine buradaki telefonda görebiliyoruz. İşte bu bahsettiğimiz WaterOS iki nokta sıfır işletim sistemi Android on temelli. Mesela burada ben bir Android on birde bekledim, ne yalan söyleyeyim. İşte az önce bahsettiğim yani en baba işletim sistemi ya da en baba işlemciyi kullanmamalarının sebebi belki de bak biz bunu yapıyoruz. Al sen bizim ekranımızı, teknolojimizi, daha iyisini yap, satarsın gibi bir mantık olabilir diye düşünüyorum. Bununla beraber güvenlik konusunda şöyle bir parmak izi okuyucumuz var. Güç butonu aynı zamanda parmak izi okuyucusu olarak görev yapıyor dostlar. Buradaki kameralardan da yüz tanıma sistemini yine kullanabilirsiniz. Ekran üzerinde herhangi bir parmak izi okuyucusu yok. Depolama seçeneklerinden de biraz bahsedeyim. sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt dahili depolama imkanı sunan bir model var. Bir diğer modelde RAM yükseliyor, on iki gigabayt oluyor. Dahili depolama alanı da beş yüz on iki gigabayta yükseliyor. Herhangi bir hafıza kartı girişi yok. Çift sim kart, yani nano sim kart kullanıyorsanız çift sim kart kullanabiliyorsunuz ama hafıza kartı girişini kullanmıyorsunuz. Bununla beraber geçelim kameralara. Şimdi kamera aslında ben dedim ki hani dört tane kamera arka tarafta var. Bir yerlerde de kamera vardır vesaire diye düşündüm. Yok arkadaşlar, sadece dört tane kamera var. Selfie kamerası da bunların içerisinde. Şimdi size bu kameralardan bahsedeceğim. En üstten alta doğru anlatmaya başlayacağım. En üstte on altı megapiksel çözünürlüğünde yüz on altı derece ultra geniş açılı bir kameramız var. Onun hemen altında sekiz megapiksel çözünürlüğüne sahip olan üç x optik, beş x hibrit ya da otuz x dijital zoom imkanı sunan bir telefoto lensimiz var ve sonrasında ana kameramız var. Tam altmış dört megapiksel çözünürlüğe sahip Bir tane en altta otuz iki megapiksellik Ultra H D selfie portre kameramız var arkadaşlar. İşte selfie fotoğrafları çekerken sanki ön kameraymış gibi yetenekli bir şekilde kullanabilmek için buradaki lensi tercih etmiş olacağız. Tabi burada bilmiyorum, hani Huawei tarafında mesela ne vardı? Aslında arka kamerayı bir selfie kamerası olarak kullanabiliyorduk. Bilmiyorum, yani fotoğraf konusunda da açıkçası beklentilerim çok böyle karşılanmadı diyebilirim. Ama dilerseniz şöyle bir şey yapalım. Hemen bütün lenslerle güzel anlarımızı kaydedelim. Hangi ortamda nasıl sonuç verdi ve test fotoğraflarına gelin hep beraber birlikte bakalım.
Sevgili arkadaşlar, şu anda ön kamera testini, yani video testini gerçekleştiriyorum. Mikrofon kalitesini de şu anda buradan test edebilirsiniz. Şu an kalabalık bir ortamdayım. Ön kamera çözünürlüğümüz bu şekilde. Şu anda yürüyorum.
Fotoğraf ve video performansını anlattık. Video çözünürlükleri konusunda da bilgi verdim sevgili dostlar. Şimdi bağlantı konusuna gelelim. Bağlantıda Wi-Fi altıyı destekliyor. Bu çok iyi. Bluetooth beş nokta ikiyi de destekliyor. Yani bu ne anlama geliyor? Kablosuz bağlantı konusunda en yeni nesil standartlar bu telefonda mevcut. Bununla beraber tabii ki oyunlar da bu telefonda oynanabilir. Daha çok iş amaçlı kullanılacaktır diye düşünüyorum. Yani işte bir borsa, işte bir kripto para borsası vesaire takip etmek için sosyal medya, yani eğlence için de kullanılabilir. Ama daha çok iş odaklı bir telefon gibi düşünüyorum. Çünkü fiyatı da biraz ortalamanın üzerinde olduğu için. Şimdi oyun kısmında da tabii ki beklentiler var. Destekleyen oyunlarla beraber keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Oyun konusunda ses çok önemli.
Dual stereo hoparlör var. İki yönden gelen seslerle beraber hem oyun ya da bu ekranda dörde üç bir ekrandan bahsediyorum. Video, işte YouTube, Netflix vesaire izlemek istediğinizde de iyi bir sonuç alacağınızı düşünüyorum. Bu arada üç farklı renk var ama bende şu anda gold renk var. Batarya konusunda hemen bilgi vermek isterim, onu unutmayayım. dört bin sekiz yüz elli miliamperlik bir bataryası var. Bu batarya tabii şu anda telefon bana kutulu gelmedi. Gelseydi bir kutu açılışı videosu yapacaktım sizlere. Şu an deneyim, ilk deneyim videosunu paylaşıyorum. Bu arada bilmiyorum fark ettiniz mi ya, ben <laughs> hep böyleyim yani Aykut. Enteresan oldu. İnşallah bana kızmıyorsunuzdur. Şimdi kutu eğer elimize gelseydi on sekiz wattlık bir hızlı şarj kablosu çıkacaktı. Adaptörü çıkacaktı. Quick Charge dört sıfır teknolojisini destekleyen bu telefonu hızlı bir şekilde şarj edebilecektik. Ağırlığını merak edenler olabilir. üç yüz otuz dokuz gramlık bir ağırlığı var. Şimdi cebe attım. Herhangi bir sorun yok ama böyle biraz çekiyor yani. üç yüz otuz dokuz gram öyle çok da hafif bir telefon değil. iPhone on iki Pro Max'ten çok daha ağır bir telefondan bahsediyoruz. Bu arada tabii şu anda neyi merak ediyorsunuz? Yani sen bunu cebe attın ama yani bu çizilme, düşme nasıl olacak? Şimdi telefonun kendisi oldukça dayanıklı, ekran dayanıklı ama yine de kılıf isterseniz Royole'in kendi kılıfları da mevcut. Bunların içerisinde kablosuz kulaklıklar da var. İşte kılıflar da mevcut. Tüm bu deneyimlerden sonra geldik videonun sonuna. Arkadaşlar bu marka benim için çok önemli bir marka. Çünkü bükülebilen telefonları ben ilk bu markada görmüştüm. Şimdi üçüncü nesil bükülebilen bir ekranla karşımıza çıktı. Biz de ShiftDelete farkıyla bu heyecanımızı sizlerle paylaşmak istedik. Umarım faydalı olmuşumdur. Bu telefon hakkında lütfen görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Sizlerden bir talebimiz var. Bu telefonları bulmak, ofisimize getirmek, belli bir süre bu testleri yapmak, montajlamak, paylaşmak gerçekten büyük zahmet isteyen işler. Biz bunları yapmak istiyoruz. Sadece sizden destek talep ediyoruz. Nedir bu destek? Eğer abone olmayanlar varsa aranızda kanalımıza abone olabilirler. Bununla beraber emek verdiğimiz videoyu desteklemek için beğen butonuna tıklayabilirsiniz ve telefon hakkındaki görüşlerinizi de netleştiğinde aşağıda yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.